Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla çekiliş yaptık ve Ayşe ablamın doğum günü çok yaklaşıyor. Arkadaşımın ismini söylemek istemiyorum. Belki rahatsız olabilir ve buna en sevdiğim yer. O yüzden buradan hediye alacağım. O zaman hadi girelim.
Yok artık.
Bunların hepsi. Alalım hepsini. <laughs> Anne, tamam neyse. Anne gel hızlı. Anne, hediyemiz bu şekilde
Önce bir alalım.
alalım dedim. Anneciğim arkadaşlarım çok ben de vardı ya.
Evet.
Bakarız. Ama ben şuraya gitmek istiyorum. Anne. Buraya da ben bir tane resim videosu yapmıştım. Buradan tuval almıştım galiba, hatırladığım gibi. Oldu resmim. Sevdim. Ama size bir şey Ben bunu çok beğendim. Ama almayacağım. Arkadaşım vermeyeceğim. Ben başka bir şey alacağım. Orada çok insan var burada. Anne, acaba Ayşe ablamın koltuk alsak ya da almasak, binemiyorum ki.
Olur.
Çok ben başka bir şey. İşte burada benim cennetimden bir tane. Ben burayı çok seviyorum. Aa, bozuk.
Başka bak.
Anne.
Efendim. Çok güzel.
Nereden düştü? Sen bu kalemleri biliyor musun?
Evet, benim de vardı çocukluğumda.
Anne bir şey. Anne bu çok güzel. Anne bak işte.
Evet, çok güzeller.
Bu böyle. Benim bugün sakallığım dışı çıktı. Bu tükenmez. Ana. Anne bak. Bir dakika. Bunu bırakmam gerek. Bak ucunda şey.
Evet.
Ben bunu çıkartırsam tutabilir miyim?
Yapma yapma, olmaz.
Bunu Almayayım. Alabilecektim ama.
Şu sanki çok tatlı pembeli. Şurada. Şu. Bak bakalım ona nasıl bir şey.
Bu mu? Ama bence bunun yerine şunlar ya da şunlar güzelmiş. Ya da şu pundik pundik olanlar çok güzel. Anne çok güzel.
Evet.
Şunu, anne şunu arkadaşıma alalım. Şaka.
Bakacağız.
Şaka yap.
Diğer taraflara da bakalım.
Bu güzelmiş. Ama dur, ben buradan bir tane bir şey seçeceğim eminim.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, ben bir tane kalem buldum. Ben bunu çok beğendim. Yumurta kalemi. Aa, buldum.
Ne var?
Anne gözümün önündeymiş.
Tamam, hangisini istiyorsun?
Bu.
Tamam. Onu alalım.
Dur, bu şey mi? Tükenmez galiba. Tükenmezmiş. O yüzden almayacağım. Koşun. Ben bunu beğendim. Yumurta kalemi. Aa, kapı açılmıyor. Anne açılmıyor.
Açarız.
Tamam, açarız. Tamam ama ben bunu beğendim. Bir bunu alacağım. Aa, bakın ne buldum. Ben ne buldum.
<laughs>
Bunun farklı modelleri de var tabii. Bozuk, bunu gösteremiyorum. Şimdi biz hangisini alıyorduk? Şu. Değil mi? Evet bu. O zaman açacak bölümüne gidelim. Güzelmiş.
Evet. Burada çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Anne, anne, anne. Ay dur. Şimdi ben sana bir tane kalem gösterdim ya şoklu. Neyse bu da. Şimdi burası silgi açacak kalem. Ben bundan aldım. Görmüştünüz. Bozuk. Yani bundan almışım. Anne bu ne? Silgi. Neyse boş. Şimdi ben arkadaşımın silgiye hiç ihtiyacı yok. Ama şu aşağı beğen. Aşağı biraz ihtiyacı var. Hani bundan alabilir miyim?
Olur, alalım.
Tamam. O zaman arkadaşıma bu ikisini. Başka bir şey gözüme keserse belki ondan da. Anne bu nasıl?
Ne o?
Silgi.
Aa, çok güzelmiş. Ama silgiye ihtiyacı yok demiştik.
Hı.
Ben bunları kalem süsü var mı acaba? Hani ben de her şeyi görünce almasın geliyor. Hani kalem üstüne şunlardan takıyorlar ya.
Bakarız.
Çünkü on koleksiyon yapıyor. Ayşe ablama hala bulamadık. O zaman Ayşe ablama bulmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben şunu düşündüm. Ayşe ablam liseye gidiyor. Yani belki bunları notunu tutar diye düşündüm. O yüzden ben bunu alacağım ya.
Mor mu alacağız, o renk mi?
Bence pembe. Fiyatlarına bakalım. Gelin. Anne niye ben bunu aldım biliyor musun? Nasıldı anne?
Kodok.
83.
Tamam.
Bu 66 anne. Bu kaç TL? Hani bunun burasını mı okutuyorduk?
Evet.
Tamam. 30. Ben bunları almaya kararımı verdim. Hani bunları alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben bunlara karar verdim. Bunu Ayşe ablam, bunu arkadaşıma söyleyemedim. Ve burada böyle bir yer. O zaman biz bunları parasını verip size görüşürüz.
Başla.
Evet arkadaşlar, aldık. Biz buradaki paketleri beğenmedik. Biz başka bir yerden paket alacağız. Hediyelerimizi zaten gösterdik. Değiştirmedik hediye. O zaman sizi öpüyorum.